Arkadaşlar hepiniz yeni video tekrardan hoş geldiniz. Bu daha doğrusu yeni bir seriye hoş geldiniz. Bugün Border Officer oynayacağız arkadaşlar. Bakalım. Beğenilere göre seri yapacağım arkadaşlar. Beğeniler, izlenmelere göre seri yapacağım. Bakalım. Uyanıyoruz abi. He? Burada hanımımız var. Şimdi öğreteceğim, göstereceğim bir dakika. Ne diyor? Stavronska eyalet tarafından gönderildim. Mektup. Sözleşme. Sınır kapısını açmaya karar verdiğimizi biliyorsun. Ve burada insanlara yeni işler sunuyoruz. Çekiliş Mart ayında açıklandı. Adın listede çıktı. Tebrikler, artık bir işiniz var mektubu. Geç günleriniz için özür dileriz. Size özel bir ayarladık. Zaten biliyorsunuz zaten dışımız bir otobüs var. Çok <clears throat> Biz gümrük memuruyuz arkadaşlar. Böyle sınırdan milleti geçiriyoruz. Ailemiz var. Sınıra gidiyoruz arkadaşlar. Oradan gümrük memuru mu? Border officer işte. Sınırdan insanları geçiriyoruz. Pasaportları uyuşuyor mu uyuşmuyor mu diye kontrol ediyoruz, öyle geçiriyoruz. Burada hanımımız var. Evet, bu kadın sigara bağımlısı Cuara. Eve dönerken bana biraz sigara alır mısın diyor. Sen işe git o zaman. Bunları işe gönderelim. Para kazık getirsin. Burada kaynana var. Burada da kaynanamıza para veriyoruz. Bu da aç gözlü pezevenk şerefsiz. <laughs> Lan orada tıkladın ya, mutlu mu gitti? Lan oğlum. Bu dayı da alkolik. Bira istiyor. Dayı sen de bir işe gitsene. Heh. Burada da bizim <laughs> piçimiz. <laughs> Çocuğumuz var burada da. Çikolata seviyor oğlum benim. Burada dolabımız var. Şu dolaba abi dolaba kömür koyalım. Neyse dur. Yiyeceğimizi koyalım. Sobamıza koyalım. Kadının sigarası burada. Evet. Satabiliyoruz. Hırsızlık da yapabiliyoruz. Bence bir hırsızlığı diğer bölüm deneyelim. Şöyle bir fotoğraf mı alsam? Şöyle bir arkadaşlar ben bir fotoğraf alacağım. Aldım tamam. Şimdi çöpleri karıştırabiliyoruz. Aha, enerji. Çok güzel. Bok çıktı. Bok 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 bok. Paket. Şunun evine girmemiz lazım yalnız. Hırsızlık da yapabiliyoruz. Buradan odun kesebiliyoruz, satabiliyoruz. Bu arada enerji içeceğini bulduk değil mi biz? Evet, ıı. Çok güzel. İneklerimiz var. İneklere saman. Tamam, bunlara saman alacağız. Abi tavuk benim araştırdığıma göre fazla bir kar etmiyor. Yani ben en son baktığımda öyleydi. Binelim gidelim abi. Bakalım. Çok güzel.
Bu yol bizi sınıra götürecek diyor. Evet, arabamız var. Evimizde böyle. Ay, kapıyı kapatmadım. Kapımızı kapatalım. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar bu arada bu ayki internet biraz yavaş olduğu için 15 dakika tutacağım. Yani kısa tutacağım. Hapnayı ver çekirge. Evet. Evet dayı. Bu da bize anlatıyor. Kiranı öde diyor. Devlet bu konuda çok ciddi. Bu arada hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın bunu çekmemden. Ha, mikrofonu biraz yaklaştırayım bak, beni sinir ediyor bak. Beni sinir ediyor bak, bu beni sinir ediyor. Sinir ediyor beni. Şu an nasıl? İyi iyi. Benzinimiz var, motor yağımız var, antifrizimiz var. Oo, tamam. Gidiyoruz. Alışveriş de falan yapabiliyoruz. Enerjimiz evet. Bu arada benim öğrendiğim kadarıyla mutluluk fazlayken eşyalar, malzemeler ucuza geliyormuş, indirim oluyormuş. Enerjimiz de fazlayken işimizi daha güzel para alıyormuşuz. Bakalım. Bu oyun da benim hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gider mi bakalım. Evet, burası otoban. Buradan benzinimizi alabiliyoruz. Spotçuya gidebiliyoruz. Kumar oynayabiliyoruz. Ve markete girebiliyoruz. Şu çöpü de karıştıracaktım. Neyse, gelirken karıştırırız. Şimdi hemen gidelim, işimizi bir yapalım. Video nasıl yetişecek ben onu bile bilmiyorum da şu an 5'te çekiyorum. Bugün atmaya çalışacağım. Paranı biriktirmeyi öğrenmek zorunda. Aha! Arkadaşlar buraya da geleceğiz, buraya da geleceğiz. Benim de en sevdiğim yer olacak burası. Birkaç tur oynadım ben, biraz oynadım. Az çok kişi biliyorum. Oyun tekrarlıyor zaten sanırım. Çok fazla para kimseye zarar vermez. Senin için çok fazla getir. Abi yola bakıyordum ama olmaz ki. Ay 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 Tokyo Drift yapıyoruz. Aa. Oo. Abi ben niye 1.20'yim? Lan ben 1.10 muyum? Oğlum ben 1.30 muyum? 1.40 mıyım? Kaçım lan ben? Hakikaten çok çok küçüğüm lan. İşte dayı. İşte beri bak beri. Puh. Kamera olaydı keşke ya. Ya ben hep kamerayı şey yapmayı unutuyorum. Devrildik. Güzel. Lan. Şşş, easy boy, sakin ol. Tamam, sakin ol. Tamam.
Şimdi burada benzinimiz var. Abi lan çeyrek depo gitti bile. Şuraya duracağız artık. Tamam in lan. Abi benim boyum cidden çok küçük ya. Bu ne ya? Çöpü karıştırayım mı? Enerji gidiyor mu? Aha. Aha enerji. Aha. Tamam, bunları satacağız arkadaşlar. Enerji patlatacağım. Tamam. Bir tane daha patlatırız. Mutluluk lazım. Bunu içsem ne olur? Gelirken alırız ya. Mutluluğumuz yükselsin. Ha. Bizim hanıma lazımdı ama ne gerek yok ya, içmez. Zıkkımız. Pezevenk. <clears throat> Çalışmaya başlayalım. Sonraki. Gelin hemen. Ha, bilgisayarı açalım. Gelin babuşke. Evet. Oyun bu şekilde. Belgeleri görebilir miyim adamım? Bu kontrollerden bıktım. Senin ağzını yüzüne vururum şimdi ha. Ya abicim sen manyak mısın ya? Ya şunun geri zekalılığına bir bakın. Dayım bu sen misin? Bu kim? Bu kim, bu kim? Ayıp değil mi ya? Terbiyesizliktir bu ya. Hiç bakmaya gerek yok ya. Şöyle. Bam. Al. Heh, bir tane daha bastım. Yürü. Naş naş yürü yürü. El hareket çekme, ağzını yüzüne işerim. Stravnoska Strav. Şuna basalım bir de. Heh. Stavronska sınırı geçmek isteyen herkesin giriş iznine ihtiyacı vardı. Pasaportlarda sahtelik nedeniyle Viva Stavronska. Hırsız amcanın yatağını mı çaldı? Hırsız amcamın yatağını çalmış. İlk günden çok güzel. Sukul mu? Öğrenciyim. Tamam. Lütfen bekle. Evet, TCN. Pasaport number. Ne? Mismatch. 42 57. Bay şerefsiz. 83. Kardeşim seninle bir üstünü arayalım. Ağzını yüzünü işerim senin. Burada. Ay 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 ay. Heh. Red mi aldım? Wow. Yürü yürü naş naş. Yürü yürü. Yürü yürü. He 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 yürü. Giriş iznine. Next. Next. Hadi 20 dakika ama çok uzun sürer ya. Hadi 20 dakika tutalım. Selam dayı. Ya abicim ayıp değil mi ya?
Ya benim kol gerçek.
Evet. Abicim ayıp değil mi ya? Terbiyesizliktir bu ya. Terbiyesizliktir bu ne ya? Kadın fotoğrafı koymuş ya. Pezevenk misin nesin sen ya? Tutuklayın lan, şaka yaptım. Gel babuşke. Gel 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 gel. Aha. Aha senin ağzına sıçtım. Ha kaşıkmış. Ne ayaksın sen kaşık maşık? Hayırdır? Oğlum kimseye kabul etmedik lan. Yürü. He he he. İnşallah inşallah he. Ne boş yapıyorlar ya. Anamıza bacımıza sövmüyorlar iyi ki. Aha. Bu kim? He bu bizim aşağıdaki Mahmut değil mi ya? Mahmut abi ne yapıyorsun? Bu benim ülkem. He bok girersin. This is here diye bir yer yok kardeşim. Ah. Ah. Ağzına işe diyeyim. Yürü kardeşim yürü. Çok it kopuk var ya. Map'imiz açık kalsın. Şunu bir sonraki de. Next. Next. Aa askeri şapka. Güzel. Bu kim? Vay. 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 Ablaya bak be. Vay. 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 Akşam görüşelim mi? <laughs> Yeleşi. Akşam pavyona. <laughs> Şimdi data match güzel. Yeleşi. Gel ablacığım sen güzel kardeşim. Güzel hanım. Güzel hanım kardeşimiz. Gel abacım. Ah. Ah. Hehehehe. Ah. Lan. Ya. Ananı. 10.000 IQ. O nasıl ses lan? Allah tövbe estağfurullah. Next. Bu kim lan? Şşt, dayı sen kimsin lan? Görebilir miyim? Ziyaret nedir? Aktarma. Visit. Sen aktarmaya gelmedin mi oğlum? Krasnoyev bir de ek izin kağıdı olması lazım. Siktir git. Gel kardeşim. Oh 10 numara. Küt. Görmedin mi kardeşim? Bir daha atayım. Emrin olur. Al kardeşim al. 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 Tamam bokunu çıkarmayalım tamam. Al. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Al. Naş. Yürü kardeşim. Yürü bakayım. Yürü bakayım. Next. Next.
O ne lan? Bence bunun üstünü arayak. Aha öttü. Allahu Ekber. <laughs> Allah'cığım. He neymiş? Bana etrafı göstermek ister misin? <laughs> Buraya çalışmak için geldim tabii ki. Tabii ki ablacığım, tabii ki. He. Al sana çalışma. He. Al sana çalışma. Şerefsiz. Al, kadın C4 ile giriyor la. La sen hayırdır la?
Maymunlar.
Sonraki lütfen. <laughs> Ay annem ya. Ay. Oraya bir dıt. Kimsin lan? İyi çalışmalar. Yerleşten bir diplomat. Ihor Kohut. Sen kimsin bebeğim? Bebeğim sen kimsin bebeğim? Kardeşim bak burası Türkiye değil ama olsun. Burası bir Stavroska. Bir ülke burası. Rusya'da bir yer herhalde. Diplomat diğer yerde gezemezsin bak. Bak diplomatım diye her yerde gezemezsin. Yürü. Yürü, diplomat mısın sen ha? Yürü. Ne oldu lan? Bir hata yaptınız. Dördüncü hatadan sonra ceza yollanacak. Diplomat giriş yapabilir mi? Ulan harbi ben niye şey yapmadım lan? Niye ben red bastım? Basarım lan istediğime. Adam olun. Tamam kardeşim, bir daha basmam. O da diplomatım diğer yere girmesin o zaman. Şerefsiz. Amacı nedir bebeğim? İş. Ne işi? Yardımına ihtiyacım var tabii. Britney. Britney. Evet. O eyvallah. Britney varmış. Dayı senin bir de üstüne bakayım ben. Bu arada bu 25 dakikaya, aha. Evet tamam. Dayı şimdi business mi? Bu dayı temiz. Geç dayı. Yürü. Ne demek ne demek? Lan gel anladın. Gel. Heh. Bu arada 15 dakikaya geçecek büyük ihtimal. Ben nasıl yükleyeceğim bunu ya? Yarın atarız ya. Yarın atacağım arkadaşlar. Hatta ben şey oluşturayım. Hani böyle YouTuber'lar, bazı YouTuber'lar şey yapıyor ya.
Giriş izini çaldırdın. Yo. Çaldırmayaydın kardeşim. Ben sana öyle bir şey dedim mi? He he, yürü. Yürü lan. Şerefsiz. Hatta ben bu videoyu şey açayım. Next hadi ya, next. <coughs> Galay mı etkinleştiriyorlardı, ne diyorlardı? Hatırlatıcı mı oluşturuluyorlardı? Ne, öyle bir şey yapacağım. İvan. Oo. Bu son mu? İvan. Hele dayı senin bir üstünü arayak ya. Anam. Dayı gel hele, gel gel. Oha. Oğlum kaşı ne yapıyorsunuz ya? Şuna bir daha bakalım. Tamam. Ay. Gel dayı. Son imzamı da atıyorum, kalkıyorum. Heh. O düt şeyden sonra kalkabiliyoruz. Evet, çok güzel. Oha. Lan oğlum. Temiz cash money lan. 15 vardı. Ne kadar kazandım? Bir dakika arkadaşlar, şu an bir hesap yapacağım. 22 lira kazanmışız. Oha, çok iyi lan. Hesap makinesinden hemen. Hemen hesap makinesinden. Tamam. Tamam hadi. Arkadaşlar ben gidiyorum. 37 liramız çok güzel. Çok güzel. Mutluluğumuz da var. Hemen gidip el freni çek abi. Gel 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 babuşka, gel babuşka. Dön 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 dön. Ben bu yolları keseceğim ya. Şu an bir durduracağım. Markette devam edeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz buradan. Şimdi markete geldim. Buradan halledeceğim. Şimdi al, ben yolun üstüne bir tane çöpçüde daha durdum. Oradan malzeme topladım. Mouse gitti. Heh. Buradan onları şimdi satacağım. Şurada kumar var abi, oynamayacağım. Şuraya bir bakalım. Çöplerden çok güzel şeyler çıkıyor bu arada. Bayağı iyi ya. Evet. Şimdi bunları satacağım. Arabamız orada dursun. Şurada bir tane daha çöp kutusu vardı. Evet. Ama şu an envanterim dolu. Çok güzel abi, çok güzel.
O ne lan? Gaz maskesi takmış herif. Tuhaf. Spotçudan şimdi satacağız. Evet, spotçudan satacağım. Oyun ne oldu? Heh, tamam, korktum. Evet, satıyorum. Maşallah maşallah. Oo mis. Cidden çok güzel para yaptık. Ben saman alacağım. 6'ya bak, saman aldık, gitti para. Çok güzel. Çok güzel. Merhaba dayı. Sattık elimizdekini de mi? Evet. Tamam. Şuradaki çöpe de bakacağım hemen. Ondan önce bir markete uğrayacağım. Eve yok, işe enerjili gidince daha fazla para veriyor. Çok iyi oluyor. Aha evet, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Müthiş çıktı be. Çok iyi çıktı. Durun durun ha. Cidden çok iyi çıktı. Şimdi arabayla gideceğim oraya. Tekrar. Buna baktım mı? Bakmışım. Bayağı iyi çıktı ya. Arkamdan markete gideceğim hemen şu 4 tanesini daha satacağım. Para çünkü bunların hepsi. Hayvancılığa da girişeceğiz. O bayağı veriyor çünkü o inek sütü 7 lira falan veriyor. Ne veriyor? Öyle bir şey veriyor. Yalnız bu Border Officer videoları bayağı uzun olacakmış gibime geliyor. 30 dakikaya bulacağız bence. Ah dur. Olsun be. Uzun olsun daha iyi. Değil mi? 10 dakika çok az. 20 dakika da az. 30 dakika iyi ya. Border Officer videoları. Spotçudan hemen şunları da bir satacağız. Cidden bayağı iyi para veriyor ya. Harbi harbi 61 lira yaptık. Maşallah. Maşallah maşallah. Evet. Eve gideceğim, bitireceğim zaten. Zaten. Hemen gideceğim şimdi. Motor yağı, antifriz. Benzin de mi doldursak, ne yapsak? Yok, doldurmayalım. 61 liramız var. Çok iyi. Aha, ne oldu? Ne oldu lan? Şaka yapıyorsun. Sıkıştın mı abi? Abi ciddi olamazsın ya. Baga mı girdim? Ciddi ciddi şu an baga mı girdim yani? Heh, tamam. Yok, girmemiş. <laughs> Kendi kendime trip attım. Dur. Abi şurada duracağız. Komşunun eşyalarını da çalacağım bu arada. Lan oğlum nerede durduk?
Ay, heh. Şimdi bol bol enerji içeceği alacağız. İşe. İş için. Bugün kömürü boş ver. Oo, mutlu değilim ya. Bir çikara içeceğiz. Bir tane de bundan içeceğim. Bakın şimdi. Mutluluk bir gelsin. Aha geldi. 3 mü? Ver bir tane daha ver. Göm. Şimdi 2 3 tane enerji aldık. Tamam. Tamam. Mutluluk. Mükemmel. Güzel indirim oldu. Şimdi ne alayım eve? Yalnız kafa çok iyi. Enerji onu aldık, onu aldık. Et alayım mı? Et alayım. Abi çok şeyler harcamamız lazım. Noodle almayayım. 2. Şekeri boş ver, sardalya. Al 2 tane de ha tamam, düzeldi. Daha fazla eşya taşıyamam. Tamam. Abi şu enerjinin bir tanesini daha gömeceğim. Eve bir tane daha bir şey alacağım çünkü. Sardalya bir tane daha aldım. Tamam. 3 enerji bizi götürür iş için. Hatta ben bağaca da atayım. Bağaca da atabiliyoruz çünkü. Enerjileri şuraya atayım. Yemek bölümünü şuraya koyayım. Tamam mı? Şu şekilde iyi. Yemek aslında yeter ya. 2 sardalya. Bir tane. Tamam abi yeter ya. Ben bir tane daha enerji alayım da. Arkadaşlar çok lazım çünkü enerji. Bir tane daha alayım. Heh. İş için bayağı önemli. Ben niye iki kere tekrarlıyorum baba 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 diye. Şimdi ben buradan eve geçeyim. Oradan devam edelim. Arkadaşlar evin önüne geldim. Hemen geri başlattım kaydı. Evet, buradan hop durduracağız. Ben bu arada yolun üstünde köpek de buldum. Kurt da buldum. O şimdi kurdu da besledim. Ev aldım. Şu an arabanın içinde. Gel bakalım. Kurt gel. Heh. Reis koydum ismini de. Otur ve evi koru diyeceğim. O oturacak ve evi koruyacak. Hırsızlara karşı. Evet, hanım bakalım ne kadar getirmiş. Çalışma yönetimi. Oha! Paranın tamamını alalım oğlum, manyak mısınız? Ana! Ha, arabada, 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 arabada. Arabada. Hemen mutlu etmemiz lazım onu. Ver gel. Oğlumun çikolatası. Ver abi. Tamam. Elime de alayım bir tane. Tamam gel. Reis otur sen buraya.
Evet verelim. Verdim. Heh. Kayınvalide diye bir şey yok. <laughs> Oğlumuza çikolata vereceğiz. Dayıya. La almamış mıyım? Almamışım. Burada var. Neyse tamam. Şimdi burada enerjilerimiz var. İş için. Yemek koyacağım. Enerjileri de koyamıyorum. Tamam. 5 tane elimde enerji içeceği var. Onları arabaya koyacağım. Arabaya 3, 4, 5 tane. Evet. Arkadaşlar videomuzun yavaşça sonuna gelelim. Hemen. İneklere saman verdim. Bu bize yarın süt verecek inşallah. Evet. Videomuzun sonuna gelelim. Ne bir şey kaldı mı? Hayır. Kalmamış. Reis uyu. Gece oldu. Gece olmuyor bu arada bu oyunda sanırım. Evet. Sigara ver. Tamam uyuyalım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. <laughs>